Evet, değerli konuklar, hepinize iyi günler, hepinize merhaba. Bugün Webrazzi Summit'te epey bir yapay zeka, yapay zeka etrafındaki girişimcilik imkanları, use case'ler, limitler konuşuldu ve konuşuluyor. Bu konu üzerine belki en derin çalışmaları yapan, Türkiye'deki en uzman şirketlerden, en büyük şirketlerden ikisinin çok değerli iki yöneticisi bugün yanımda. Onlarla beraber yapay zeka nereye gidiyor, nasıl kullanıyorlar kendi iş ortamlarında, şirketlerinde, bunu konuşmak istedik. Öncelikle tabii hani birçoğumuz ChatGPT ve benzeri araçları kullandık, kullanıyoruz ve yavaş yavaş şirketler bunu kendi iş imkanlarını embed etmeye başladılar, dahil etmeye başladılar. Ya chatbotlar yaptılar, işte bazı çağrı merkezi otomasyonları yaptılar, uygulamaların içerisine bunları dahil ettiler. Bugün özellikle Türk Hava Yolları'nı temsilen, Türk Hava Yolları'nın CEO'su ve aynı zamanda Turkish Teknoloji'nin başında olan Kerem Bey yanımızda. Aynı zamanda yine Türkiye'nin en büyük bankalarından Türkiye İş Bankası'nın CEO'su Sabri Bey yanımızda. Her ikisiyle bu konudaki deneyimlerini paylaşacağız, konuşacağız. Önce Kerem Bey'den başlamak istiyorum. Kerem Bey, dünyanın en çok noktasına uçan havayolu, bildiğim kadarıyla Türk Hava Yolları. Dolayısıyla belki bu ortamda bulunan en çok para birimiyle, en çok dille, en karmaşık senaryolarla, en mutlu ve bazen de şikayetçi müşteri deneyimleriyle karşılaşan kişilerden birisiniz. Özellikle yapay zekadan ve üretken yapay zekadan nasıl yararlanıyorsunuz, neler yapıyorsunuz, biraz bundan bahseder misiniz diye başlayayım.
Tabii, teşekkür ederim. Dediğiniz gibi işte en son Guinness Rekorlar kitabına da girdi. Yani en çok noktaya uçma konusunda havayolumuz. Ve transit yolcu taşıdığımız için de dünyanın bir ucundan alıp başka bir ucuna götürüyoruz. Birçoğu İstanbul, sadece İstanbul Havalimanı'nı görerek şey yapıyor ama hatırı sayılır bir kısmı da Türkiye'ye turist olarak geliyor. Bir de yani dışarı giden müşterilerimiz var, Türkiye'ye bazlı olan. Şimdi yapay zeka, yani bizim dijital stratejimizde işte bir müşteri deneyimi, bir gelir artışı, bir de operasyonel verimlilik boyutu var. Ayrıca çalışan deneyimini de tabii aşağıda tutmamaya çalışıyoruz. Her alanda farklı kullanım senaryoları var, use case'ler var. Örneğin pazarlama tarafında tabii bu bahsettiğimiz müşteri kitlesi aslında inanılmaz sayıda mikro segmentasyona müsaade eden bir yapıda. Çünkü her ülkenin harcama alışkanlıkları farklı, her ülkenin alacağı ek hizmetler, onlara cazip gelen ek hizmetler farklı. İşte uçak içerisinde internet talep eden farklı bir kültür var, yemeği önemseyen başka bir kültür var. Özellikle pazarlama tarafında bu anlamda çok fazla fırsat var. Biz buradaki fırsatları yoklamaya çalışıyoruz. İşte fazla bagaj satın alma tandansına göre onlara çıkılan kampanyalar bizim için önemli ek gelir kalemlerinden bir tanesi o. İşte koltuk, yani seat selection dediğimiz ön koltukların satışının optimizasyonuyla ilgili şeyler, senaryolar üzerinde çalışıyoruz. Son dönemde işte ek mil satışı, yani statüyü korumak veya belli bilet satışlarında mevcut milinizin üzerine mil satın da alabiliyorsunuz. İşte siz almaya geldiğinizde size ne kadarlık daha fazla mil teklif edersek daha fazla satın alma yaparsınız gibi şeyler var, senaryolar var. Diğer alanlarda da, yani bunlar daha çok gelir tarafı, işte anketlerin, çok farklı dilde yapılan anketlerin kategorizasyonu, müşteri şikayetlerinin aynı şekilde otomatik olarak çevrilmesi, merkez üniteler tarafından işlenebilmesi gibi senaryolar var. Doküman işleme tarafında çok fazla fırsat var. Biraz önce de konuştuk ayaküstü. İşte atıyorum Çin'deki bir istasyonda siz orada operasyon için işte yakıt için başka bir firmadan, bagaj hizmetleri için başka bir firmadan, işte yemek, catering hizmetleri için başka bir firmadan, elektrik için, uçak elektriği için başka bir firmadan hizmet alıyorsunuz. Faturaların bazıları işte Çince geliyor, bazıları İngilizce geliyor. Bunların otomatik olarak işlenip merkeze alınması, ana sözleşmelerle kontrol edilmesiyle ilgili çok fazla fırsat var. Bunları ne kadar merkeze, ne kadar otomasyona çekebilirseniz de aslında yani organizasyonun merkezileşmesine kadar giden birçok iyileştirme, birçok verimlilik fırsatı da getiriyor. Genel olarak hani bahsedebileceğimiz ana senaryolar bunlar. Bunun içinde yanında işte kabin personeli ile ilgili optimizasyon fırsatları var. Mesela yedek personel tutuyoruz. Uçuşlarda aksaklık olursa İstanbul'da nöbetçi personel var ki, oluyor ki o gün rapor alıp gelmeyen bir pilot ya da kabin memuru olduğu zaman yerine hemen başka birisi ikame edebilsin ve uçuş aksamadan devam edebilsin. O bir optimizasyon problemi çünkü filo tipi ve o günkü uçuş sayısına göre doğru sayıda kişiyi görevlendirmeniz lazım. Görevlerinden yiyor. Orada nöbette bekledikleri saatler havalimanında bekliyorlar. Onu ne kadar optimize, yani forecast edip optimize edebilirseniz o kadar aslında şey, hem gelire hem gidere katkısı olan bir şey. Böyle onlarca senaryo var diyebilirim. Uzunca konuşulabilir ama hani böyle özetlemiş olayım.
Tabii kısa zamanda konuşmak için çok senaryo var. Benim birkaç tanesi özellikle dikkatimi çekti. Biz hep hava yollarını düşünürken bireyle hava yolu arasındaki ilişkiyi düşünüyoruz ama kurumsal ilişkiler, bütün bu değer zincirindeki optimizasyon imkanları, potansiyel oradaki fraud konularının ya da hataların toparlanması, düzeltilmesi.
Belki seyahat sektörü olarak bir açıdan şanslısınız. Regülasyonunuz açısından nispeten yanınızda oturan Sabri Bey'e göre biraz daha rahat hareket edebiliyorsunuz. Çok regülasyona tabii ki tabisiniz. IATA'sından, GDPR'ına, KVKK'sından, Ulaştırma Bakanlığı'na uymanız gereken şeylere kadar. Ama tabii Türkiye'de ve dünyanın birçok ülkesinde de finans sektörü oldukça regüle. Ve bu regülasyon da bankaların benzer çeviklikte hareket etmesini kimi zaman zorlaştırabiliyor. Buna rağmen ben hani kendi sistemlerimizden, çalışmalarımızdan gözlemleyebiliyorum. Türkiye'de yapay zeka üzerine en aktif çalışan sektörlerden bir tanesi de finans sektörü. Ve burada benim yıllardır gözlemlediğim, hep sohbet etmekten de çok keyif aldım ve hep bir şeyler öğrendiğim Sabri Bey var.
Sağ olun.
Sabri Bey, özellikle regülasyonların yanında, onlarla beraber yapay zeka üzerine nasıl çalışıyorsunuz, neler gözlemliyorsunuz, nedir çalışma alanlarınız ve prensipleriniz? Sizden de fikir alabilirsek çok sevinirim.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimizi de sevgi ve saygıyla selamlayarak başlamak istiyorum. Bankacılık dediğimizde akla ilk gelen kelime çoğunlukla güven oluyor. Sonra birçok yerde rastlamışsınızdır. En değerli sermaye itibar ve güven diye devam eder. Şimdi güveni sağlayan unsurlara da baktığımızda bilginin bir kere hani güvenilir ve güvenliğinin sağlanması gerekiyor. Aynı zamanda müşterinin mahremiyeti çok önemli. Size teslim ettiği, belki 30 yıl boyunca çalıştığı, didinerek edindiği değerleri size teslim ediyor. Bu mahremiyet çok önemli ve en önemli, onların da yanında mevzuat ve bu mevzuata uyum çok kritik. Hani tamamını biz regülasyon olarak nitelediğimizde bugüne kadar teknolojinin başında ya da içinde bulunan bir kişi olarak barışıktık. Yani biz onun hep farkındaydık, hep ona uygun. Bu biraz evvel söylediğim prensipler nedeniyle onun dışına çıkmamız zaten çok anlamlı değil. Yapay zeka ile de barışıktık, onu yapıyor idik. Ta ki herhalde bundan 3 yıl önce, 3 yıl 1 ay sonra ya da Kasım 2022'di yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru, doğru. Kasım 2022.
O güne kadarki olan yapay zeka ki ona da geleneksel diyelim, yine bir sıkıntımız yoktu. Biz makine öğrenmesini veri merkezimizde kurduğumuz cihazlarda yine yapıyorduk çeşitli modelleri. Ancak ondan sonra hayatımız ve sadece bizim değil pek çok sektör için belki paradigma değişikliğine neden olabilecek bir potansiyel güçle tanıştık hep beraber. Ki o güç yanlış hatırlamıyorsam ilk gün 100 bin, ilk 5 gün 1 milyon, 2 ayda da 100 milyon ya da daha fazlası farklı kullanıcı edinmiş idi bakıldığında.
Doğru.
Hemen Türkiye'de biz neler yapabiliriz diye baktığımızda doğal olarak yurt dışındaki cihazları kullanmamız gerekiyor ve bir de bizim için o regülasyonlar gereği mümkün olmadığını görünce Oyunun da dışında kalamayacağımız için hemen yine nasıl yaparız? GPU farm kurmamız gerekiyor. Yani oturduk bir GPU farm kurduk. Üzerinde bir şey çalıştırmamız gerekiyor. İşte LLM dediğimiz model. Açık kaynak kodlu bir LLM'i oturduk 3 ay boyunca, 4 ay boyunca arkadaşlarla elimizdeki bütün dokümanlarla eğittik, Türkçe öğrettik, bizi tanıttık, tüm mevzuatımızı ezberledi. Onun üzerine de asistanlar geldi ki biz yaklaşık bir yılı geçirmiş idik. İş GPT'nin de duyurusunu yapmıştık o dönemde. Çünkü o dönem onları kendi bünyenizde barındırmanız çok kolay değildi. Bugün baktığınızda hepsine çok rahat ulaşabiliyorsunuz. İlk bir yıl böyle geçti. Takip eden yılda da onu hem banka içerisinde hem de müşterilerimiz için nasıl değere dönüştürebiliriz? Onun peşinde koştuk ki asistanlar kod adı altında birçok alanda kullandık. Sonra baktık sadece sözde yetmiyor. Yani bir şeyler söylüyorsun, yönlendiriyorsun, karar almasına yardımcı oluyorsun ama hayata geçirecek bir aksiyona çevirecek bir dönüşüm de gerekiyor. Tabii Amerika Silikon Vadisi'ndeki arkadaşlarımızla yaptığımız o dönemki fikir alışverişinde o zamanlar LAM diye, Large Action Model diye ilk çıkmıştı. Bugün Agentic Platform adı altında geçen yeni eğilimleri keşfettik. Döndük, onu şirket içerisinde Softek'le beraber hayata geçirdik ve banka için sadece asiste etmeyle bırakmadık. Asiste ettiğimiz bilgiyi kullanıcımız o yönde bir kararını onaylaması durumunda dönüp arkasından aksiyon alır hale getirdik. Şimdi nerelerde kullandık? Birçok yer sayabilirim. Süremiz zaten neredeyse aştı. Kullanmadığımız bir yer hemen hemen yok yapay zekayı. Üretken tarafta biraz daha temkinliyiz. Potansiyeline inanıyoruz. Hani adı üstünde buna zeka demişler zaten. Yani bir problemi çok sıra dışı bir şekilde çözebiliyor ama şimdilik akıllı değil. Bir ergen zekası barındırıyor. Onu akılla donatmak gerekiyor. Akıl dediğimizde de işte sağduyusu olacak, etik değerleri olacak, doğruyla yanlışı ayırt edebilecek, pat diye olaya girmeyecek. Şimdi biz onu akıllandırmaya bir yandan çalışıyoruz ve bütün önümüzdeki süreç içerisinde de hani bir yere konumlandırmamız gerekirse ben şöyle söylüyorum, yani bir temel bankacılık ve ekosistemimiz var. Çeşitli kanallardan buralara erişebiliyoruz. Şimdi üretken yapay zekayla farklı bir ara katman ve bir ön yüz gelecek için inşa ediliyor. Yani müşterilerimize sunduğumuz ürün ve hizmetler için çok yeni, aynı zamanda otonom olabilecek bir kanalı şu anda inşa ediyoruz. Önümüzdeki herhalde 4-5 yıl tek uğraşacağımız iş bu olacak. İlk çıktığındaki mottomuzun da en azından söyleyeyim. Yani o akıllı Yanında kullandığı insanla ya da insanın yanına konumlandırarak zaten şu anda Vermeye çalışıyoruz.
Doğru.
Yerine değil yanına diyoruz biz her zaman için. İster içeride ister dışarıda. İnsanın yerine geçebilecek bir enstrüman olduğunu bugün itibariyle düşünmüyorum ben. Ama gelecekte bakacağız evvela.
Çok önemli bir şeyle başladınız, güvenle başladınız. Şimdi tabii güven özellikle Generative AI uygulamalarında, yapay zeka uygulamalarında bir parça soru işareti olan bir konu. Çünkü bazen halüsinasyon görüyor, bazen yanlış bilgiler sunabiliyor. Dolayısıyla bir banka ya da bir havayolu iseniz ve milyonlarca kişiye ulaşıyorsanız çok tutarlı ve doğru cevap verdiğinden emin olmanız lazım ki roll out edebilirsiniz. Dolayısıyla ilk dönem yapay zeka projelerinde hep böyle LLM geliştirme ve benzeri faaliyetler vardı. Bir süredir sizin de bahsettiğiniz Agentic AI uygulamalarının yaygınlaştığını gördük. Türk Hava Yolları olarak neler yapıyorsunuz Agentic AI tarafında?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani Agentic aslında biz ilk işte MCP prototipleriyle falan başladık. Yani hands-on bir şekilde. Hava yolları arasında da ilk pilotumuzu yayınladık. Denemeleri başlatmak, teknolojiye aşina hale gelmek açısından. Fakat hani bugün de kargo tarafında yeni bir uygulamamızı devreye aldık. Sabah lansmanı vardı işte yurt dışındaki kargo müşterilerinin işte siparişlerini sorgulayabilecekleri, ürünlerinin statülerini sorgulayabileceği bir bot şeklinde yeni bir hizmeti devreye soktuk. Gayet de memnuniyet sağladı şimdiden. Yani bu tip hani akışları koordine eden, farklı sistemler arasında geçişleri, asenkron akışları koordine eden şeyler var. Fakat asıl şey, ben IATA'da da işte dijital dönüşüm komiteleri var. Orada da görev yapıyoruz. Diğer hava yollarıyla o yüzden sık sık bir araya gelip hem teknoloji tarafında hem işte ticari tarafındaki ekiplerle şey yapıyoruz. Orada da çok konuştuğumuz bir başlık var. Şimdi bunlar, hani ChatGPT'nin geçen hafta yaptığı bu Walmart'ın satış senaryosu aslında bir nevi hani everything app diyorlar ya, her şeyi yapan uygulama olmaya namzet. Bu da çok ciddi bir hani disruption şey getiriyor. Yani bir taraftan fırsatlara bakıyoruz ama bir taraftan da bir tehlike var orada.
Bir yandan tehlike de var.
Çünkü işte Expedia senaryosu var orada. Expedia'dan bana bilet al diyor şimdi. Fakat bir taraftan da işte Stripe'la checkout'u yapıyor vesaire vesaire. Şimdi havayollarının da son 10-15 senedir karlılıklarının en önemli şeylerinden bir tanesi bu ek hizmetlerdir. Yani havayolu uçağı satarken işte otelde satar, sigorta da satar, ondan sonra vesaire vesaire. Şimdi onu da kendi kanallarından yapıyor aslında. Web sitesinden ve mobil uygulamasından yapıyor.
Bu şeyler işte ChatGPT'nin götürmeye çalıştığı, Everything App'lere götürülmeye çalıştığı yerlerde aslında çok ciddi de bir risk var. Çünkü o bütün ek gelir, ne diyelim, ek gelirlerden sizi mahrum bırakma riski de var.
Mahrum bırakabilir. Doğru.
Yani o yüzden evet, teknoloji çok heyecanlı, birçok şeyi hızlandırıyor, müşteri senaryolarında çok fazla yeni imkanlar sağlıyor, verimlilik. Mesela bir tane use case'imizde şu anda müşteri şikayetleri. Biraz önce konuştuk. Yani web sitemiz bizim 11 dil, mobil uygulamamız 11 dil ama şikayetler her dilde gelebiliyor.
Doğru.
Yani şikayet adam mailinde arada işte bir İngilizce başlayıp gerisini Afrika'nın herhangi bir dilinden şey yapabiliyor. Mesela bunu alıp çevirisini yapıp orada, yani çünkü çeviri hizmetlerine ücret ödüyoruz. Ondan sonra bizim agent'ın önüne düşüren, cevabı alıp tekrar müşterinin dilindeki çeviriye çevirip, dile çevirip müşteriye geri bildirim yapan mekanizmalar kuruyoruz. Dediğim gibi oralarda fırsatlar var. Ama bir taraftan da bu riskler var. O yüzden çok enteresan bir teknoloji. Ben çok yakın takip etmeye çalışıyoruz. Her platformda da farklı bakış açılarıyla, yani sağdan, soldan, üstten, alttan bakmaya çalışıyoruz. Ben önümüzdeki dönemde, yani bu 2025'te de böyleydi ama 26'da 27'de bu alanda çok daha fazla hareket olacağını öngörüyorum. Geçen hafta sonu işte yönetim kurulumuzda bir strateji toplantısı yaptık. 2036'yı işte 26-36 dedim, şimdi size anlatacağım her şey 6 ay sonra tamamen değişmiş <laughs> olabilir. Yani o kadar riskli görüyorum bu işin şey yapabilir veya büyük bir disruption gelebileceğini görüyorum. O yüzden izleyip göreceğiz diye düşünüyorum.
Kerem Bey, çok teşekkürler. Çok benim de hiç düşünmediğim bir birey olarak hiç aklıma gelmeyen senaryoları şey yapıyorsunuz. Ve belki de otomatize edip milyonlarca kişiye ulaştıracak bir ölçekten bahsediyorsunuz. Yine günlük hayatımdan bir örnek vereyim. Ben biraz önce çıkmadan önce söylüyordum. Ne zaman bir seyahate gidecek olsam yurt dışına, İşCep uygulamasına girip Maxi'den işte yurt dışı çıkış harcı yazmaya başlıyorum ve o bana bir geri dönüş yapıyor. O Maxi'yi kullandığım bir özellik seti. Tabii şu anda muhtemelen kapasitesinin, potansiyel kapasitesinin çok küçük bir bölümünden bahsediyoruz. Özellikle doğal dili anlamaya başladığı zaman siz neler planlıyorsunuz bu konuda? Biraz önce bir ipucu verdiniz ama ötesi nedir Sabri Bey?
Şöyle söyleyeyim, Maxi'nin de içinde bulunduğu İşCep, Global Finance ödülleri dağıtıldı 2 hafta önce. Gurur duyuyoruz gerçekten, burada da paylaşmak isterim. Üst üste üçüncü kez Dünyanın, sadece Türkiye ya da bölgemizin değil, dünyanın en iyi mobil uygulaması seçildi. Yani bunu taşımak da kolay değil. Bunu işte Maxi ve onun benzeri çalışmalarla aslında elde ediyoruz. Maxi bugün ve gelecekte de sizi şaşırtmaya devam edecek. Aslında finansal olarak müşterimizin yolculuğunda aslında ona yol arkadaşlığı, danışman, rehberlik ihtiyacı olduğunda hem yön gösterecek hem de aldığı kararı uygulayabilecek bir formasyona dönecek. Biraz evvel söylemiştim. Yeni bir arayüz, yeni bir ön yüz çıkıyor, fark ediyoruz ya da etmiyoruz. Robot deyin, asistan değil ama bir ikiz deyin. Bizim bugüne kadar tüm bankaların aslında yapmakta zorlandığımız, sınıfladığımız kesit 8, 10, 15 segmente böleriz biz müşterilerimizi. Bu sayede özellikle de Maxi ve Maxi'ye edindireceğimiz içgörü özelliğiyle, davranışlarını, müşterimizin davranışlarını takip edebilmesi özelliğiyle aslında mikro segmentasyona çok yakın olduğumuzu düşünüyoruz. Ve bir evvelki sorunuza söylediğim insanın yerine değil yanınanın bir diğer mottomuzda işlem yaptığınızda aynı biraz evvel sizin söylediğiniz gibi sanki sadece size hizmet eden bir bankadan hizmet alıyormuşsunuz hissiyatı yaratmak. Tabii bu bugünden yarına çok kolay olabilecek bir şey değil ama o yolda çeşitli özelliklere kazandırmaya çalışıyoruz. Süremiz bitti ama Yani yatırım deyin artık ne de aklınıza gelebilecek bütün işlemleri yapabilir durumda olacak.
Süremiz bitti.
Şu anki ağınız NLP tabanlı. Doğru. Üretken olan biraz evvel de söylediğim gibi hayata geçireceği fonksiyonların geri dönüşü olmayacağı için daha dikkatli ve daha eğitilerek hizmet verilmesi gerekiyor. Üretken yapay zeka son söyleyeceğim cümle de yani bir magazinsel tarafı var, bir de gerçekler var. Biz ikisini dengeli bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bu, kapatmadan ben yakaladığım bazı ipuçlarını paylaşmaya çalışayım sizlerle. Bir kere güven dedik. Yapay zeka dendiği zaman güvene zarar vermeyecek bir unsur setini, bir deneyim setini müşteriye sunmak gerekiyor dedik. Bu bir. İkincisi, regülasyonlar bizim için bir engel değil, aslında bizim önümüzü açan bir imkan seti de barındırabiliyor dedik. Üçüncüsü, birçok yapay zeka üzerine çalışan startup'ın belki de çok üzerine gitmediği bir şey ölçek. Milyonlarca, potansiyel olarak milyarlarca kişiye gidebilecek bir deneyim setini sunabilmeniz gerekiyor. Chatbotlar her zaman bunun için ideal bir deneyim seti değil. Çünkü herkesin farklı ihtiyaçları var. Bugün ihtiyaç duyduğu şeyi ertesi gün yaşamayabiliyor. Dolayısıyla burada bir otomasyona gitmek gerekiyor ve agentlar bunun için çok önemli dedik. Ve hem Turkish Teknoloji hem de Türkiye İş Bankası Türkiye'de ve globalde bize bu konularda neler yapılabileceğini çok iyi hissettirdiler. Ben iki konuğumuza da çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Katıldığınız için ve bizi kırmayarak geldiğiniz için.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkürler.